Beyin tümörleri primer, beynin kendisinden kaynaklanan tümörler ya da sekonder dediğimiz beyine başka bölgelerden yayılan tümörler olmak üzere ikiye ayrılır. Genellikle yerleşim yerlerine göre bulgu verirler. Bazı hastalarda işte güç kayıpları, konuşma bozukluğu, nöbet geçirme, görme bozukluğu, yutma bozukluğu gibi, dengesizlik gibi, bulantı, kusma gibi belirtilerle genellikle hastalar başvurur. Bazen de acil bilinç kayıplarıyla gelirler. Bu hastaların değerlendirilmesinde çok çeşitli görüntüleme yöntemleri, bunların başında MR ve tomografi kullanmaktayız. Hastalarda cerrahi yaklaşım olarak genellikle tümörün yerleştiği bölgeye göre planlamalar yapılmakta. Cerrahi teknik olarak genelde mikro cerrahi tercih etmekteyiz. Bunlarda daha çok özellikle donanımlı aletler kullanmaktayız. En önemlisi nöronavigasyon dediğimiz beyin haritalama yöntemiyle tümörün nerede ve nasıl yerleştiğini görebiliyoruz. Direkt tümörün üzerine girişimler yapabiliyoruz sağlam dokuyu koruyarak. Yine aynı şekilde floresein mikroskop dediğimiz mikroskopla beynindeki normal dokuyu koruyarak sadece patolojik dokuyu milimetrik olarak defalarca büyüterek alabiliyoruz tamamına yakınlığı. Özellikle kafa tabanındaki ve büyük organlara ve damarlara yakın bölgelerdeki tümörlerde kullanabiliyoruz. Çok üçüncü özellik olarak da CUSA dediğimiz ultrasonik aspiratörlerle sadece tümörlü bölgedeki patolojik dokuyu aspire ederek sağlam dokuyu koruyabiliyoruz. Daha tümörlerle ilgili olaraktan bunların dışında tümörün patolojisine göre iyi huylu ya da kötü huylu olmasına göre değerlendirmeler yapıyoruz. Kötü huylu tümörlerde daha sonra onkoloji konseyimizde görüşerek hastanın onkolojik ve diğer tedavilerini planlamaktayız.